Merhaba arkadaşlar. Bu hamur arabası. Bunlar da şekiller. Bu da böyle yuvarlaması.
Merdane.
Evet. Sonra hamur.
Evet, hamurumuz bir tane kaldı. Hangi renk o?
Yeşil.
Evet, aç bakalım. Açabiliyor musun? Heh. Şimdi onu çıkart. Hamur arabasının içine koy ve hamur arabanı sür bakalım ne olacak? Hamur arabamızın bir dakika gösterelim. Şöyle içi şekilli şekilli balık şekli sanırım. Bu böyle sığmıyor mu anneciğim? Dur onu biraz böl. Dur, ver bir dakika bana.
Ben burayım.
Böler misin? Öyle değil ama bir dakika.
Nasıl?
Bir dakika şöyle böl. Şöyle bölelim.
Oradan.
Şimdi böyle içine koy annem.
Tamam. Bak. Bak.
İçine koy. Kapat.
Anladım.
Tamam, çık o sandalyeden. Ayakta yap istersen daha rahat olur.
Yok, ben böyle.
Aa, kalk ama göremeyiz seni. Koydun mu? Şöyle. Koy bakalım.
Koyuyor. Şimdi kapatalım.
Geliyor mu? Biraz daha koyalım. Getir. <laughs>
Uf. Anne ne kadar çok koydu.
Evet, çok koyduk. Bir dakika.
Nasıl sığacak ya bu?
Sığdıracağız. Ay! <laughs> Hadi yardım et bana.
<laughs>
Bir dakika. Kapat bakalım. Bir daha şöyle. Güçlü sürmen gerekiyor.
Tamam, bırak, bırak.
Hadi sür. Bir daha başa al. Olmadı mı? <laughs> Gel o tarafa geç, o tarafa.
Pıf yaptım.
O tarafa geç. Bir dakika, o tarafa geç. O karşıya geç, bir de ben deneyeyim anne. Ver bana.
Ah.
Yanlış yerden mi koyduk acaba?
Anne, ben biliyorum onu. Bak, ben nasıl sana öğreteyim.
Nasıldı? Daha mı az koymamız gerekiyor acaba?
Bak, dur ben sana öğreteyim. Bak, bak, bak.
Böyle ilk defa deniyoruz. Bir dakika.
Sana öğreteyim ben.
Daha az koymamız gerekiyor bence Çağatay.
Dur.
Evet.
Bak.
Tamam, az koy. Heh, o kadar kalsın.
Bak, suya birisini bastırıyoruz, suya çıkıyor.
Bence daha az koyalım bu sefer. Dur.
Ben koydum.
Sadece şu parçayı koy.
Hayır, bu parça değil.
Tamam. O çok küçük oldu. Bunu koy.
Biraz sonra koparayım.
O da <laughs> tamam. Bir de az parçayla deneyelim. Oraya değil, şu ortaya koyman lazım bence. Ortaya. Şuraya koy. Heh. Ortaya şöyle. Tamam. Kapat bakalım.
Hayır.
Şimdi sür.
Ben yapayım bunu. Ben
Bak hatta biraz şekli çıkmış sanki. Bakayım nerede? Aa, bak burada.
kim?
Bak. Hadi şimdi sür. Düştü mü?
<laughs>
<laughs> Olmadı mı? Dur bir dakika.
Ben yap. Şimdi şekil var.
Şimdi ben deneyeyim.
Ben şekil vereceğim.
Tamam, bir de ben deneyeyim. <laughs> Arkasından çıkıyormuş Çağatay.
Bakayım.
Bak. Gördün mü? Aa işte. İşte gördün mü annem? Oldu. Demek aa bak burada da var. Aa, demek az koymak gerekiyor. Dur bakalım. Var mı başka?
Ben
Gördün mü annem, oldu. Bak içinde ne var? Bak böcek var.
bakayım.
Bak böcek, balık. Bu ne?
Anne dur.
Hadi az koyuyoruz. Tamam.
Aha, bu sozuk.
Bir daha.
Böyle mi? Böyle mi?
Bak arkasından atacak.
Anne böyle mi?
<laughs> Evet bak gördün mü?
Anne böyle mi?
Gene attı.
Ben de deneyeceğim.
Hadi dene.
Bakalım bak.
Bunu da at. Parça parça at hatta böyle. Heh, tamam şimdi kapat.
Anne o top.
Çok değil ama sen in masanın üstünden. Çok değil işte annem. Az az alıyor atıyor. Biz hepsini birden koyunca olmadı.
Ay buraya böyle şey mi yap?
Kalsın orada.
Bunu.
Heh, tamam bırak. Arkadan atacak.
Anne ben deneyeceğim.
Kapat. Ama in aşağı in. Biraz daha koy.
Bir su mu?
Koy işte annem şu parçaları.
Hı.
Koy. Nasıl attı?
Çok komik.
<laughs> Komik attı değil mi?
Şöyle mi yap?
Bak buradan böyle alıp hop hamuru atıyor. Bak buraya hamuru koyacaksın. Buradan böyle hop alıp atacak.
Anne buraya koyuyor muyuz?
Tamam koyduk annem, sen elleme. O kadar sıkıştırmana gerek yok. Gördün mü? O mu attı? Hadi bir daha.
Hı. Ben bir de şekil verdim.
Tamam, biraz da hamur kalıplarımızla oynayalım. Hadi in aşağıya. Sandalyene otur. Bu böyleymiş anladığımız kadarıyla. Az koymak gerekiyor. Biz çok koyduk önce. Sonra böyle sürüyoruz. <laughs> Bakın attı. Gördünüz mü? Evet. Arkadan atıyor ama şekiller tam net çıkmadı. Evet böyle. Tamam, sen artık hamur kalıplarını oyna aşkım. Neler yapacaksın? Ha, bir tane de buraya bırakmış. Neler yapacaksın bakalım?
Ben bir şekil yaptım.
Şöyle alıp içine koyuyoruz.
Ben buraya bununla
Kapağını kapatıyoruz. O arkadan şekilleri çıkartıp atıyor bize. Ne yapacaksın annem?
şekil.
Şekil ama işte ne şekli? Onu söyle. Ne şekillerimiz var?
Araba şekil.
B harfi, ayıcık, yuvarlak,
E,
el, ağaç, kuş, yıldız, bu
A, I, yürü, tavşan, kar,
tavşan. Bu hangi rakam? 5. Bu ne?
kar,
Kalp bu. Bu da değişik şöyle şekil verebiliriz değil mi? Hadi bakalım yap. Şimdi ne yapıyorsun?
araba.
Araba. Bakayım araba mı?
Bak.
Aa evet, arabaymış. Çok güzel. Başka neler yapacaksın? Şunları da birleştirelim.
Bir de kestim.
Keseceksin. Etrafından mı?
Hı hı.
Biraz güçlü bastırırsan o çıkar kendiliğinden. Tamam mı?
Hı.
Ben de alayım şunu. Alayım mı?
Anne sen de bunu
Oynadım onun anneciğim. Ben de başka bir şekil yapmak istiyorum.
Ben araba şekil
Şöyle merdaneyle açsak.
kar. Bakalım.
Şöyle keselim.
Aa!
Hı. Ne oldu?
Araba.
Evet, araba. Biraz daha aç, tamam mı? Şöyle bastır elinle. Ya da merdaneni kullan. Şunu alalım. Bu hamurumuz yumuşak, yeni.
Anne şekil yaptığımızı buraya koyuyoruz.
Diğerlerinin kapaklarını açık bırakınca ne oluyormuş? Kuruyormuş.
Evet.
Anne ne yapıyormuş onları?
Tabii.
Çöpe. Yapacak bir şey yok.
Ben buraya yazıyorum.
Hı hı. Yazı değil o rakam.
Yakam.
5 rakamı.
Beş yakamı.
Tamam, sen oynamaya devam et. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Hı hı.
Ne söylersin?
Sayıyı öğrenin.
Sayıları öğrenin. Tamam, sen de iyice öğren, tamam mı?
Hı hı.
Renkleri, sayıları anlaştık mı?
Büyüyünce öğrenirim.
Büyüyünce değil, şimdi öğren, büyüyünce kolaylık olsun annem. Okula gidince rahat et. Olur mu? Anlaştık mı?
Hı hı.
Çak. <laughs> Hadi şimdi yemek yiyoruz. Sen oynamaya devam et, tamam?
Tamam.
Bay bay.
Bay bay.